Merhabalar sevgili kovalar. Haziran ayında bakalım sizleri neler bekliyor.
Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar. E, Haziran ayı sizin için güzel bir ay çünkü Güneş, Venüs, Merkür ve Jüpiter İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve muhtemelen e, Güneşi Kova olanlara güzel açılar yapacaktır buradan. Yükselen e, Kovaysanız da sizin birinci evinize, yani sizin e, sizi temsil eden evinize güzel açılar alacaksınız. Bütün bu gezegen enerjilerinden keyifli bir dönem olacak. üç dört Haziran belki e, birazcık ellerine para geçmesi olabilir. Flörtlerinizle ilgili keyifli bir dönem içerisinde olabilirler. Sosyalleşeceğiniz, yakın çevrenizde daha fazla e, efor sarf edebilirsiniz. E, daha çok onlarla e, keyifli vakitler, kısa yolculuklar yapabilirsiniz. E, belki internette birazcık daha fazla zaman harcayabilirsiniz. Keyifli bir dönem yirmi bir Haziran'a kadar. yirmi bir Haziran'da Güneş e, Yengeç Burcu'na geçecek. Ee, burada eğer şöyle söyleyebilirim. yirmi bir Haziran'a kadar beğendiğiniz, hoşlandığınız birisi varsa e, birazcık cesaretle buralarda e, bunları söyleyebilirsiniz. Çünkü güzel ilişkiler kuracağınızı düşünüyorum. Cesaret edemiyorsanız lütfen üç dört Haziran'ı değerlendirin. Ya da bir işe başlamak istiyorsanız ama bir türlü e, motivasyonu bulamıyorsanız, cesareti bulamıyorsanız yine üç dört Haziran e, aralığını değerlendirebilirsiniz. altı Haziran'da gerçekleşecek olan yeni ay e, bazılarının çocuklarıyla ilgili gündemleri olacak. E, belki e, bazıları çocuk yapmaya karar verecek, bazı çocuk sahibi olanlarınız, belki çocuklarınızın e, yeni eğitim süreçleri olabilir, yeni e, okullar olabilir, belki yeni hobiler edinmeleri için uğraşacaksınız. Bunlarla ilgili gündemleriniz olacak. Ama aynı zamanda beşinci ev flörtleri anlatır. E, beğendiğiniz insanları artık sesli olarak söyleyebilirsiniz. Burada birazcık cesaret alabilirsiniz. Finansal konularda bir takım gelişmeleriniz olabilir. E, beşinci ev buralara da işaret eder. yirmi bir Haziran'da Güneş altıncı evinizde olacak. Burada muhtemelen e, Kova burçları iş hayatlarında oldukça yoğunlaşacakları bir döneme girecekler. Birazcık fazla efor sarf etmeleri gerekebilir. Gündemleri e, birazcık daha fazla e, işkolikliğe doğru gidebilirler. Dikkat etmeleri gerekiyor. E, yirmi bir Haziran'da gerçekleşecek olan bir derecedeki Oğlak Dolunay'ı e, biraz daha depresif olabilirsiniz bu dolunayın etkisiyle. E, sekizinci, on ikinci evinizde olacak. Yani altı ve on iki aksınız aktifleşiyor. Burada birazcık Daha kendinize dönebilirsiniz. Belki birazcık daha yalnızlaşma isteyebilirsiniz. Hani kova burçları için zaten bağımsız bir burçtur. İnsanlar için de aslında kendi ilişkilerini kendi kurabilen bir burçtur. Çok da fazla insanlarla e, bağımlılık ilişkisi ya da bağlılık ilişkisi çalıştırmayan bir burç zaten. Hani e, ama on ikinci eve geçtiği zaman Güneş birazcık daha sanırım kendileriyle olan ilişkilerini bir gözden geçirebilirler. Bunlar için fırsat olabilir. Belki sağlıklarıyla ilgili bir takım gündemleri olabilir. Ee, Boğa burcundaki Mars'ın dördüncü evden geçişleri aileleriyle ilgili bir takım gündemleri olacaklarını e, anlatıyor. E, şimdi dördüncü evde e, Yengeç'in evinde ve Boğa'daki bir Mars'ın geçişi çok da rahat olmayacaktır. Burada birazcık aile içinde agresyon olabilir. Ailede bir takım istenmeyen tatsız durumlar meydana gelebilir. Evleriyle ilgili sıkıntılar olabilir. Evlerinde bir takım e, geçici e, problemler çıkabilir. Buralara dikkat etmeleri gerekiyor ama aynı zamanda onuncu evde etkileyecektir bu kariyerlerini. Lütfen buralarda e, özellikle dokuz Haziran civarı Mars'ın Boğa'ya geçişiyle bir tık daha e, dikkat edin. E, derim dokuz, on, on bir civarlarında. Keyifli bir zaman geçirmenizi diliyorum sevgili boğalar. E, güzel bir ay olsun sizler için de. Hoşça kalın.
Güzel bir ay olsun kovalar. Hoşça kalın.